Hiç gerek yok yüzbaşı. Lütfen. Gerçekten gerek yok.
Kimsin sen? Hı? Ne istiyorsun?
Sen kendi kavganı veriyorsun. Ben kendi kavgamı.
Bak. Etrafta siviller var.
Hı hı.
Gel biz seninle usul usul dışarı çıkalım. Sen de gelecek ekiplere teslim ol ha?
Ekipler gelmeyecek.
Ha burada kafana sıkayım diyorsan benim için fark etmiyor, sen bilirsin.
Şu astsubayınız. Neydi adı? Kızı olan. Timur.
Ee?
Bu akşam kızını da aldı, birlikte sinemaya gittiler. on dokuz seansı. Filmin adı Haydut Karınca. Çizgi film. Şirin bir şey galiba.
Ne yaptın onlara?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadım. Ama eğer sen burada bana bir şey yaparsan onların başına da orada aynısı gelecek. Arasana onu yüzbaşı. Hadi. Ara.
Hadi geldi geldi. Aşkım ben hemen geliyorum, tamam. Burada beni bekle.
Özür dilerim, özür dilerim. Komutanım.
Timur neredesin?
Ee, izinli olunca kızımı sinemaya getirdim komutanım. Bir şey mi oldu? Alo. Komutanım bir şey mi oldu? Hareket emri falan mı?
Babayla kızın eğlencesine engel olma yüzbaşı. Senden tek istediğim şey birkaç dakika beni dinlemen. Sadece bu.
Alo komutanım.
Yok, Timur. Ben öylesine aradım. Hadi iyi eğlenceler size. Öp eşim benim için.
Anlaşıldı komutanım, tamam. Pardon. Aa, ne kaçırdım? Ne kaçırdım? Bir şey kaçırdım mı?
Ne istiyorsun?
İran'dan kaçırılan Kaşkay Türk'ü yedi genç.
Anlat.
Behram Sabo'ya götürülüyorlar.
Behram Sabo mu?
Hı hı. Dünyada en çok istediğin kişi Behram Sabo galiba. Doğru mu? Kardeşini öldürmüş. Doğru mu?
Bak. Elimin tabancama gitmesine ramak kaldı. Ne istiyorsun?
Bak. Eğer sana görev çıktıysa yüzbaşı, bil ki karşında kardeşinin katili olacak. Eğer sana görev çıkmadıysa yüzbaşı, bil ki komutanların seni ateşten uzak tutmaya çalışıyor. Her iki durumda da bu senin savaşın.
Bana vereceğin bilgi ne?
O pisliğe ulaşmak istiyorsanız Niko'yu takip edin. Niko sizi ona götürecek.
Sen nereden biliyorsun tüm bunları?
Ne istediğimi sormadın yüzbaşı.
Ne istediğini sana sabahtan beri soruyorum. Ne istiyorsun?
Lee'yi bana ver. Onu almama yardım et.
Sen bana küçük köpeği vereceksin, büyük köpeği de sen alacaksın. Öyle mi?
İnan bana. Dünyada hiç kimse benim Lee'den nefret ettiğim kadar edemez. Ama o çok büyük bir organizasyonun çok küçük bir parçası sadece. Benim savaşım onların tümüyle. Ben ana yurdum için, doğduğum topraklar için, varlığım için, toplama kamplarında yok edilen sevdiklerim için savaşıyorum. Sadece onlar için. Hiç değilse bu kadarını anla. Yüzbaşı. Tekrar görüşeceğiz. Filmin bitmesine yirmi dakika var. Onların hayatını kabusa çevirme. yirmi dakika bekle.
Batur, indiniz mi?
İndik komutanım. Her şey yolunda.
Batur, çok dikkatli olmanızı istiyorum. Tamam mı? Daha işin başında yara alırsak bize bağlanan umutları söndürmüş oluruz. Şunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Tüm Türk dünyasının gözü bizde. İlk adım atıp ayakta kalırsak yüzlerce yıllık düşümüz gerçek olacak. Tamam? Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Timur!
Emredin komutanım.
Hemen yönümüzü belirle, mesafeyi bilelim.
Emredersiniz komutanım.
Ercan!
Komutanım.
Paraşütleri saklayın, iz kalmasın. Oraya sazlıkların oraya.
Emredersiniz.
Evet. Evet. Süper. Hadi hadi hadi.
Çabuk çabuk.
Komutanım. Yaklaşık iki saat kuzeydoğu yönüne gideceğiz. Arazi yapısı kumlu, sarp ve taşlık.
Tamam, hadi hazırlan.
Emredersin.
Hızlı.
Komutanım.
Oğuz! Aralıklı nizam. Sessiz. Gidiyoruz.
Kaç çocuk var?
Yirmi kadar.
Yirmi. Beş yüzden yirmi. On bin dolar. <laughs> Kısa günün kârı. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Yol çökmüş.
Yine mi düştü bu lanet kayalar?
Ne yapalım, açalım mı yolu?
Durun, durun, durun. Tuzak olabilir bu. Plan değişti. Aşağı yoldan gideceğiz. Yıkın geçin.
Oğuz. Her yer karanlık.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? İn lan aşağı!
Umay, çocuklara yaklaşan olursa vur.
Emredersiniz komutanım.
Teğmenim. O bunların lideri. Onu canlı istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Yat yere yat! Çök!
Doğru lan. Tamam.
<laughs> Demek dağ taşı bombalayan sendin ha.
Aferin. Kafan çalışıyor.
İyi de kimsiniz lan siz?
Soruları ben soracağım. Ama önce bir yere gitmemiz lazım. Hadi.
Dur dur komutan dur. Anlaşabiliriz. Bak bende para çok. Tanıdığım adam çok.
Çok konuşma çok.
Komutan iyi düşün. Seni altına boğarım.
Başçavuşum. Gel.
Bakan çocuklara bakın.
Erkek çıkacaksın yüzbaşı.
Yüzbaşım acele etmemiz lazım. Helikopterler inmek üzeredir bir düşün. Lanet vadiden çıkmamız gerekiyor. Çok açıktayız.
Haklısınız komutanım. Timler, pergelleri açın. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi toplanıyoruz. Herkes pergelleri açsın. Hadi.
Komutanım, siz bence bunu bir an önce in. Yoksa ben dayanamayıp yiyeceğim bunu.
Astsubayım!
Timur!
Keskin nişancı! Merzi al! Merzi al! Çabuk!
Yanlış adres. Ama şimdi... Lanet olsun. Lanet olsun.
Eh, Timur, iyi misin oğlum? Ha? Timur nefes al. Nefes al oğlum. Dayan. Dayan oğlum. Kızın için dayan. Dayan. Timur, biz demirden yapıldık oğlum. Tamam mı? Allah kahretsin.
Ercan!
Komutanım, bu şerefsiz sizi nişan alıyor.
Tamam oğlum. Tamam. Beni koruyun!
Ecan buraya gel.
Tamam ben de komutanım.
Kurtar onu. Onu kurtar.
Ben de tamam.
Ah! Ey başını, ey başını.
Ah!
Biraz şanslı mıyız ne? Ama sana buradan çıkış yok yüzbaşı.
Şerefsiz her kimse seni hedefliyor. Karanlık senin peşinde.
Kötü nişancı komutanım. Timur'u vurdu. Şerefsiz Timur'u vurdu. Timur ölmeyeceksin oğlum. Ölmeyeceksin. Kızın için lan.
Yüzbaşım, yüzbaşım kendine gel. Kimse ölmeyecek bugün. Ölmeyecek, anladın mı? Sakin olacaksın ve çıkaracağız onu buradan. Anladın? Anladın mı beni?
Emredersiniz komutanım.
Tamam.
Tamam. Sana söz veriyorum. İyi olacaksın, söz.
Buradayız aslanım.
Buradayız tamam.
Umay, tespit edebildin mi yerini? Vur şu şerefsizi artık.
Komutanım çok iyi gizlenmiş, tespit edilemiyor.
Allah kahretsin, vur şunu artık.
Hadi ama yüzbaşı.
Göster şu yakışıklı yüzünü. Hadi.
Buradayız Igor. Bana bakın. Geniş alanda yerinizi alın. Yakın olmayacaksınız. Benim işim yüzbaşıyla. Siz kalan askerleri temizleyin. Kelle başı para, okey.
Tamamdır Igor. O iş bizde. Sen parayı hazırla şimdiden. Şunu al, yedek. Bunu da al. Gerekebilir.
Acele edin, acele, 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 hadi.
Komutanım. Komutanım Timur Astsubay'ın durumu nasıl?
Komutanım.
Komutanım. Haydi be gözünü seveyim hayırlı bir şey söyle.
Buradayız aslanım. Buradayız tamam. Buradayız.
Komutanım.
Buradayız. Buradayız aslanım.
Tamam. Tamam aslanım, yorma kendini.
Yüzbaşım buradan bir an önce çıkmamız lazım. Çok kan kaybediyor.
Lanet olsun. Allah kahretsin, iyiyim ben. Komutanım, o herifin istediği benim. Ben onu oyalarım. Siz çıkın hadi.
Böyle bir şey mümkün değil yüzbaşım.
Komutanım.
Olmaz dedim karanlık. Tek bir tane keskin nişancıyla biteceğini mi sanıyorsun bu işin? Kesin arkası gelecek ve...
Allah kahretsin.
Ah. Tam da beklediğim gibi. Ah. Hiç de tek olmadılar. Ateş edin! Üsteğmenim sol taraf sende.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım. Sağ taraf sende. Ağır makinalı var biliyorsun. Önceliğimiz o.
Emredersiniz komutanım. Okan, Boran, Yaşar sağ tarafa yüklenin.
Emredersiniz komutanım.
Çok fena bastırıyorlar komutanım.
Bastırın. Devam edin hadi. Yüzbaşı, yüzbaşı. Hadi artık çıkar kafanı hadi.
Komutanım şarjör.
Kızım. Kızım. Tamam sakin ol. Söz veriyorum seni götüreceğiz oraya. Söz veriyorum tamam mı? Sen iyi ol yeter tamam?
Durmuyor ya Allah kahretsin, kan durmuyor. Komutanım bu böyle olmayacak. Timur'u acil tahliye etmemiz lazım.
Biliyorum başçavuşum biliyorum da. Yağmur gibi kurşun yağıyor. Timur dayan tamam söz veriyorum tamam. Başçavuşum. Başçavuşum bir şey yap.
Timur. Komutanım siz tampona geçin. Komutanım Timur'un durumu hiç iyi değil. Acil tahliye etmemiz lazım.
Komutanım. Siz timinizle beraber Timur'u alıp çıkın. Biz hallederiz.
Böyle bir şey mümkün değil yüzbaşım. Zaten böyle bir şey olacaksa ben ve Tim'in burada kalırız. Sen Oğuz Tim'ini al. Timur'u helikoptere yetiştir. Haydi.
Komutanım.
Yüzbaşım burada komutan benim ve ben çıkmanızı söylüyorum.
Komutanım, sizin burada olmanız çok riskli. Artık böyle bir riski daha fazla göze alamayız.
Karanlık.
Komutanım, siz Dokuz Oğuz'un liderisiniz. Eğer size bir şey olursa Dokuz Oğuz'a ne olur bir düşünün.
Yüzbaşım karşıda kaç kişilik bir grup var bilmiyoruz. Bütün bir timi ateşe atmak olur mu? Anlıyor musun sen? Bunu ben yapamam.
Komutanım, eğer öyle bir şey olursa siz o ateşin küllerinden yepyeni bir Dokuz Oğuz çıkartırsınız. Ama size bir şey olursa...
Sen de boşuna tartışıyorum ben değil mi?
Komutanım, daha fazla zamanımız yok.
Komutanım, Timur'un hiç vakti yok. Her saniye kötüye gidiyor.
Tamam, tamam, tamam bak ama bir tanesinin bile kılına zarar gelsin. O zaman benden çekeceğim var karanlık.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum, yaralıyı tahliye hazırlayalım.
Emredersiniz komutanım.
Tim, Oğuz Tim'in koruma ateşiyle çıkıyoruz buradan. Haydi. Mutlaka Timur'u hastaneye yetiştireceğiz. Açık vermeyin, dikkatli olun. Dere yatağında buluşuyoruz. Haydi!
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım.
Igor! Askerlerde bir hareketlilik var. Sağ taraf.
Anladı şimdi ne olduğunu.
Yiğit! Koruma atışı için mevzi al.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Helikopterin gelmesine son on dakika.
Güzel yüzbaşım, güzel.
Komutanım, Timur'u kurtarın. Timur yaşasın komutanım.
Yaşayacak yüzbaşım. Yaşayacak, merak etme. Siz de sağ salim çıkın buradan, tamam mı?
Emredersiniz. Yolunuz açık olsun. Ben de!
Yer. Kanat tahliye noktasına iniyoruz.
Kanat yer tahliye noktasındayız.
Anlaşıldı, tamam.
Dayan Timur. Dayan Assubayım.
Komutanım, helikopter hazır.
Haydi çocuklar. Hızlı hızlı. Haydi. Koş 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 koş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.